Tokyo maceramız hızlı tren yolculuğuyla başlıyor. Saat şu an beş suları, dört gibi Kyoto'dan yola çıktık. Yaklaşık iki saat on dakika falan sürüyor yolculuğumuz.
Japonya'ya ilk adım attığımızdan bu yana Osaka ve Kyoto'yu gördük. Japonya'nın en büyük şehrine doğru şimdi yol alırken size rehberlik etmeye devam edeceğiz. Bu videomuzda Tokyo'da gezilebilecek olan yerleri size göstermeye çalışacağız. Bakalım ne maceralar yaşayacağız, ben de merak ediyorum. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum.
Bu arada hızlı trenle ilgili de ek bilgi vereyim. Hızlı tren biletlerini Klook sitesinden aldık. Normal Shinkansen sitesine göre bir miktar daha ucuz oluyor, bilginiz olsun. Kyoto'dan Tokyo'ya gelişte hızlı tren hızlı bir seçenek tabii ki, yani trenlere göre değişiyor. Ben baktığımda iki saat on dakika süren vardı. üç saat on dakika, üç saat on beş dakika süren tren yolculukları gözüküyor hızlı trende. O fark nereden kaynaklanıyor açıkçası bilmiyorum. Bir diğer seçenek, daha ekonomik olan yolculuk seçeneği gece otobüsleri. Gece otobüsleri yaklaşık gece saat on iki sularında Kyoto'dan çıkıyor. Sabah altı yedi sularında, yani yedi saatlik bir yolculukla Tokyo'ya varıyor. Bu ne sağlıyor? Geceyi otobüste geçirip bir gecelik otel konaklaması ödememeyi, onun haricinde aynı zamanda yolculuğu da daha ucuza getirmeyi sağlıyor. Bu da bir seçenek ama dediğim gibi en hızlı seçenek hızlı tren tabii ki.
Biz zamandan tasarruf etmeyi amaçladık. Yani daha çok gezmeye vakit kalsın, daha çok yer görelim diye düşündük. Bu deneyimi de yaşamış olalım istedik. Bu arada pirinç tarlalarını da görüyoruz manzaramızda ve konforlu bir şekilde seyahat ediyoruz.
Trenin koltukları oldukça geniş, rahat rahat oturabiliyorsunuz. Bildiğimiz o uçaklardaki daracık koltuklar gibi değil. Bilginiz olsun. Ayaklarınızı çok rahat uzatabiliyorsunuz. Özellikle işte uzun boylular için dar koltuklar sıkıntı oluyor. Burada ben açıkçası rahat ettim yani.
Biraz koltukları yatırabiliyorsunuz, önünüzde masanızı açabiliyorsunuz. Yine de hani neredeyse bir metre kadar öndeki koltuğa mesafe kalıyor. Çok da konforlu bir seyahat oldu.
Bu arada hızlı trenle seyahat ederken Fuji Dağı'nı görme şansınız da var. Tokyo'dan Kyoto ve Osaka tarafına giderken trenin sağ tarafında, Osaka, Kyoto, Tokyo istikametine giderken de trenin sol tarafında kalıyor Fuji Dağı.
Bu şey gibi oldu.
Koltuklarınızı
Dönerken <laughs> sağda, gelirken solda. Nasıldı o?
öyle ama yani.
<laughs> Ama biz göremedik.
Ama göremedik, evet. Net görebilmeniz için sis olmaması gerekiyor. Bizde maalesef sisli bir hava vardı. Yani dağın olduğu taraf sisliydi.
Maalesef göremedik.
Hayal kırıklığı oldu.
O zaman Tokyo'da görüşürüz.
Görüşürüz. Tokyo'nun kalbindeyiz. Dünyanın en kalabalık şehri Tokyo, Japonya'nın başkenti biliyorsunuz ki. Hindistan ve Çin'in başkentlerini nüfus olarak kalabalık nüfusuyla geride bırakmış durumda. Ekonomi olarak da New York'u geride bırakmış durumda. Tokyo böyle büyük bir metropol. Şu anda da Kaminarimon kapısı önündeyiz. Yani fırtına kapısı.
Buranın devamında Sensoji Tapınağı var. Aslında bir yerde o tapınağın girişi gibi burası. Ama tapınaktan önce hemen arkamızda Nakamise Dori var. Burası, hatta yürüyelim. Şöyle kapıdan girelim, oraya doğru devam edelim. Nakamise Dori bu şekilde. Burası iki yüz elli yıllık bir sokak lezzetleri ve hediyelik eşya satılan bir alışveriş caddesi diyebiliriz. Tarihi bir yer. iki yüz elli yıldan beri insanlara hizmet veren bir sokak. Burada birçok hediyelik eşya, yiyecek bulabilirsiniz. Şimdi burası nerede? Asakusa bölgesinde kalıyor burası. Asakusa bölgesinden başlama sebebimiz aslında bizim de bu bölgede konaklıyor olmamız. Neden bu bölgede konaklıyoruz? Hem bu bölgede gezilecek yerler olması hem de diğer bölgelere kolay ulaşım sağlayabileceğimizi düşünmemizden dolayı o yüzden bu bölgeyi tercih ettik. Fiyat dengesi hem ulaşım kolaylığı hem dönüşte bize çok fazla zahmet çıkarmaması, valizlerle zor oluyor çünkü gerçekten bir yerden bir yere gitmek. O sebepten dolayı Asakusa bölgesini seçtik. Ve bugün de Asakusa bölgesi ve civarındaki yerleri gezeceğiz. Onları da sizlerle paylaşmış olacağız. Nakamise Dori'den yürümeye devam ettiğinizde Sensoji Tapınağı'na çıkıyorsunuz. Şimdi tapınağa doğru yürüyoruz.
Burası Tokyo'nun en eski tapınağı Sensoji. yedinci yüzyılda inşa edilmiş burası ve o zamandan beri milyonlarca insanın dileklerini yerine getirdiği, bir ritüellerini gerçekleştirdiği bir yer. Burada bir tütsü yakarak buraya bir dua edebiliyorsunuz, dilek dileyebiliyorsunuz ya da şans kartı çekebiliyorsunuz. Hiçbir şey olmasa bile ruhani olarak huzur bulmak için buraya geliyorlar. Gerçekten de burası da cıvıl cıvıl şu anda, biz de onu gözlemliyoruz. Buradaki devasa fenerin altında dilek dilemek ritüellerden bir tanesi. Belki duymuşsunuzdur, bir kehanet dolaşıyor açıkçası. Bir manga yazarının bir kehaneti dolaşıyor. Temmuz ayında Japonya'da çok büyük yıkımlar yaratacak bir deprem ve tsunami'den bahsetmiş bu kehanetleri olan manga yazarı. Biz tabii bu kehanet yayılmadan, en azından biz duymadan önce bu programımızı yapmıştık. Japonya planımızı yapmıştık ve bütün biletlerimizi, rezervasyonlarımızı yapmıştık. Sonrasında bunu duyduk. Eğer siz bu videoyu izliyor iseniz şu anda demek ki biz Türkiye'ye dönmüş ve başımıza bir şey gelmemiş demektir. Umarız bu kehanet de gerçekleşmez.
Fulya şimdi şansında ne varmış ona bakacak. yüz yen atıyor. Şimdi kutuyu sallayacak. Oradan bir çubuk çıkartacak.
Şimdi çubuktan çıkan numaraya bakıp kırk numara, kırk numaralı kutudan, evet, oradan alacak.
Çıkar. Al bir tane. Geri kapat.
Şimdi biz onu çevirmekle uğraşacağız. <laughs>
Acaba ne yazıyor? Evet, falımı okudum. Anladım. <laughs> Şimdi diyor ki yolun yarısında diyor her şey diyor iyi gittiyse diyor bundan sonrasında da fazla kötü bir şey olmaz diyor. Hastalar iyileşir diyor. Beklediğin belge gelir diyor yakında diyor. Evlilik ve iş konuları diyor kaderin ve mutluluğun yarısıdır zaten diyor. Yani özetle yuvarlıyor yani.
Hakkımızda hayırlısı.
<laughs> Hakkımızda hayırlısı diyelim. Her şeyi yuvarlayan güzel bir fal çıktı. Falımda bu çıktı.
Asakusa Turizm Danışma Merkezi'nin terasındayız şu an. Buraya ücretsiz çıkabiliyorsunuz. Burası Kaminarimon kapısının tam karşısında kalıyor. Karşısındaki yüksek bina. O şekilde kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen arkamda Tokyo Skytree var. Görüyorsunuz. Buradan yine az önceki gezmiş olduğumuz Kaminarimon kapısı, Nakamise Dori ve Sensoji Tapınağı'nı da yine görebiliyorsunuz. Genel bir Asakusa manzarası görmek istiyorsanız buraya çıkabilirsiniz. Asakusa'da yapılabilecek diğer bir şey Sumida Nehri'nin yanında gördüğünüz gibi burada tekne turları oluyor. Aynı zamanda nehir boyunca yürüyebileceğiniz yine yollar mevcut. Tabii şu an çok sıcak, öğlen sıcağındayız. Akşamüstü daha keyifli olur burası diye düşünüyorum.
Ueno Park'a geldik. Ueno Park, Tokyo şehir merkezinin göbeğinde böyle bir serin, ağaçlı, yeşillik içinde, çiçekler içinde kalmış güzel bir yeri. İçinde tapınaklar falan da var. Hayvanat bahçesi ve müzeler de var. Japonya turizmini sadece sakura mevsimiyle anmak yanlış olur. Ortancaları da çok güzel. Tam şu anda işte yaz döneminde ortancaları da şahane. Her rengi var. Biz de şu anda bunun keyfini çıkarıyoruz. Hem parkta biraz yürüyüş yapıyoruz hem de çiçeklerle ruhumuzu dinlendiriyoruz. Ueno Park'ın içinde gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Bentendo Tapınağı'nın tam önündeyiz.
Tapınak gezmeyeceğiz, korkmayın.
Merak etmeyin.
<laughs> Merak etmeyin.
Çok gezdik. Kyoto'da doyduk.
Yeter.
<laughs>
Yeter tapınak, tapınak yeter yani.
Kyoto'da en güzellerini gördük.
Tok- Tokyo'da aslında çok tapınak gezmek istemiyoruz ama işte ilk önce gittiğimiz Sensoji Tapınağı en eski tapınak olduğu için oraya gittik. Çok da bilinen ve meşhur bir yer olduğu için gittik. Normalde Tokyo'da tapınak gezisi yapmayacağız artık, biz de çünkü sıkıldık tapınak gezmekten. Tokyo'nun biraz şehir merkezini gezelim. İşte şehir merkezindeki güzel yerleri gezelim istiyoruz. Şu anda Ueno Park'tayız dediğimiz gibi ve arkamızda lotus tarlası görüyorsunuz. Burası normal şartlarda aslında bir gölet.
Yani lotus suda yetişiyor ve tamamen bütün suyu kaplamış şekilde kocaman devasa bir lotus tarlası etrafımızda. Önümüzde de arkamızda da şu an biz bir köprüdeyiz.
Ve şu anda köprünün üzerindeyiz. Altımızdaki suda balıklar yaşıyor. Kocaman balıklar. Yani nereden baksan on on beş kiloluk <laughs> balıklar var.
Bir on kilosu vardır ya.
on kilosu rahat vardır. Onları da görebiliyorsunuz suyun içinde.
Bak, baktım şöyle bir de bir on kilosu var.
Hem de lotus çiçeklerinde böyle bir yemyeşil bir bahçe gibi. Aslında tabii su, suda yaşıyorlar ve tam çiçek açma dönemi. Yani bir yandan lotus çiçeklerinin güzelliğini görebildik. Ortancaları gördük falan. Hani güzel bir doğa yürüyüşü gibi oluyor bizim için. Ve şehrin hala ortasındayız. Tokyo'nun tam göbeğindeyiz bir yandan.
Ve serin bir yerdeyiz. Normalde çok sıcak ama burası güzel esiyor açıkçası. Yani <laughs> o anlamda da bir nefes almış olduk şehrin göbeğinde.
Evet.
Hemen arkamda Ueno Park'ta hayvanat bahçesinin girişi var. Bugün ne yazık ki kapalı. Kapalı olduğu için biz de girip gezemeyeceğiz. Burası da bu parka gelmişken görülecek yerlerden birisi. Biz buradan gezimize Akihabara'ya doğru devam ediyoruz. Akihabara kısmını teknolojiyle alakalı olan Tokyo teknoloji videomuzda bulabilirsiniz. Orayı izlemenizi tavsiye ederim. Ama Tokyo'da geldiğinizde muhakkak gidilmesi gereken yerlerden birisi Akihabara. Teknoloji artı manga gibi konularda meraklıysanız, seviyorsanız orayı da görmeniz gerekiyor. Parkta gezerken denk geldi. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şu an ağaçları buduyorlar. Görüyorsunuz bir tane yukarıda budayan kişi var. Aşağıda bir, iki, üç, dört, beş kişi, altı kişi hatta pardon. altı kişi daha var. Bayağı bir işte dubalar, güvenlik önlemleri, kesilecek olan dalları bağlamışlar, etmişler falan. Bizde olsa iki kişi ağacın altından girer, üstünden çıkar, budar geçerdi. Burada yani en ufak bir iş bile ne kadar dikkatli, titiz bir şekilde yapılıyor. Bunu size göstermek istedim.
İmparatorluk Sarayı'na geldik şu anda. İmparatorun park ve bahçeleri sevdiği kesin. Çok güzel bir yeşil alan var burada. Gerçekten insanlar gelip geziniyor. <laughs> Biz de geldik. Bir gölgeye sığındık. Bu arada bir detay, birkaç gündür hani buradayız sonuçta. Japonya'daki hatta geçirdiğimiz ilk haftayı geçtik. Televizyon kanallarında olsun, işte girdiğimiz mağazalarda olsun, çalan müzikler vesaire. Hep böyle bir çocuksu, bebeksi, işte ilkokul seviyesinde müzikler falan. Hep şeyi dikkatimi çekti yani, niye böyle diye. Televizyon programları da sanki böyle hep bebeklere hitap eder gibi müzikler ve konular, tepkiler falan. Onun dışında kadın erkek olsun sokakta herkes çantasında işte bir bebek, oyuncak bebek takıyor. Gençler özellikle işte belli trendler var, işte Labubu falan gibi. Bu trendleri takip ediyorlar. Yani bir bebek ve çocuksuluk, tatlılık, şirinlik falan takıntıları var yani, onu fark ettim. Ve neden olduğunu anlamaya çalışıyorum yani birkaç gündür. Niye böyle bir takıntı var? İşte çok bebeksi konuşmalar, şarkı söyleyen kızlar en tiz sesiyle söylüyor falan. Gerçekten tatlı da gözüküyor bir yandan ama işte hani niye böyle bir şey yapıyorlar, neden böyle bir şeyi seviyorlar diye merak ediyordum. Bizim ailemizin <laughs> tarihçisi <laughs> Uras bu konuda belki bilgi sahibidir diye ona sordum. Ne düşünüyorsun? Niye böyleler sence?
Japonlar eskiden Çin'de ve Kore'de suç olarak geçen askeri şeyler yapmışlardı. Bu yaptıkları hareketleri unutmak için daha çok tatlılık kullanıyorlar gibi bir olay var.
Ne gibi şeylerdi mesela? Savaş suçu sayılabilecek şeyler mi?
E, savaş suçu. Evet, mesela gittikleri köylerde yağmalıyorlar köyleri. Köyde yaşayanları öldürüyorlar, çocuklar dahil.
Hastaneleri vuruyorlarmış.
Evet, hastaneler.
Savaş esirlerini öldürüyorlarmış filan gibi.
Evet.
Yani bu tarihin bir hani şeyi, dipnotları ve o dönemde, bunların yaşandığı dönemde Meiji dönemi.
Meiji dönemi dediğimiz zaten imparatorluk dönemi. Meiji'nin kurduğu imparatorluk. Bu suçları işleyen imparator zaten Meiji'nin torunu. Savaşı kaybettikten sonra o normalde yanlış hatırlamıyorsam doksanlı yıllara kadar zaten daha yaşamıştı. seksenli yıllar da olabilir. Tam emin değilim onda. Şuraya bırakırız bir yere yazısını. Japonlar savaştan sonra Amerika zaten onlara şey vermişti. Bir askeri bir destekte bulunmuştu. Askeri yardım vermişti. Böylece Japonlar askeri harcamalar yapmak zorunda kalmadı. Amerikalılar zaten yardım ediyordu bu askeri harcamalar konusunda. O yüzden Japonlar kendi ekonomilerini daha çok ülkeyi tekrar geri inşa etmek ve teknolojilerini geliştirmek için kullandı.
Hı hı. Yani bu dışa dönük savaşçı politikaları daha çok eğitim, kendi iç ülkelerindeki eğitim ve teknolojiye yatırarak aslında teknolojik atılım da yapmış oldular. İyi de olmuş tabii ki. Ama hani tarihi işte geçmişlerinde böyle bir şey var. Bu tatlı görünmek, çocuksu olmakla ilgili şey de işte bu tarihteki kötü anıları biraz unutturmaya çalışmak ya da unutmaya çalışmak kendi nesilleri içinde. Böyle bir detay fark ettik. Sizinle de paylaşalım dedik. Şimdi İmparatorluk Sarayı'nda böyle bir keyifli gün geçiriyoruz.
Kırmızı yer şu an bizim bulunduğumuz yer. Aynı zamanda burası eski anakule, taş yapı olarak şu an kalan. Onun önünde eskiden üç tane saray varmış. Ohoku, Nakaoku ve Omote. Şu an o sarayların olduğu yer bu gördüğünüz yeşillik alan. Yani artık onlar yıkılmış ve burası park olarak kullanılan geniş bir alan. Burası İmparatorluk Sarayı olarak geçiyor. Fakat saray yok burada. Dediğim gibi burası böyle geniş bir Tokyo'nun göbeğinde kalmış yeşil alan park. Şu gördüğünüz işte önümdeki yapı da eski ana kulenin kalan zemini diyeyim. Yalnız kargalar çok sinir bozucu. <laughs> Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok acayip sesler çıkarıyorlar. Çok fazla karga var. Tabii farklı farklı kuşlar da var tabii yani öyle ama yoğunluk nüfus karga yani. Tokyo'nun genelinde var ya, sadece burası değil. Hayvanlardan bahsediyorken ilgimizi çeken bir şey. Hiçbir yerde kedi köpek görmedik. Yani sokaklarda sokak hayvanı diye bir şey yok. Yani görmedim yani, bir tane bile görmedim Japonya'ya geldiğimden beri. İki ya da üç tane köpek gördüm. O da sahipli, sahibi gezdiriyordu. Onun haricinde yani sokak hayvanı, kedi, köpek falan yok yani kesinlikle.
Ama şey de yok galiba. Yani hani yerlerde, sokaklarda biraz böcek falan gördük ama fare görmedik. Fare de yok.
Fare de görmedim, evet.
Yani çünkü çok temizler. Hani çöp bırakmadıkları için dışarıya. Yani hani o temizlikten dolayı, sokakların temizliğinden dolayı sanırım hani fareler de yaşamıyor diye düşünüyorum.
Ya belki vardır, biz görmedik, bilemem yani.
Belki vardır, nadiren vardır yani hani ama evet, Tokyo sokakları tertemiz gerçekten.
Ama ben görmedim ya, denk gelmedim. Şimdi Ginza'dayız. Arkamızda Wako binası. Ginza'nın simge binalarından birisi. Bir saat kulesi var üzerinde. Ginza bölgesi Tokyo'nun meşhur alışveriş bölgelerinden. Burada meşhur markaların olduğu modern bir bölge. Modern mimarisiyle görülmesi gereken bölgelerden yine.
Dünyanın moda devleri şu anda bu cadde üzerinde mağazaları var ve binaların mimarisi de çok etkileyici görsel açıdan. Bazıları biraz eski tarzda görkemli, bazıları da çok modern. Etrafımıza böyle baka kaldık açıkçası, çok güzel bir yer.
Az önceki Wako binasının tam karşı çaprazında Nissan Crossing var. Oradayız. Burada konsept arabalar bulunuyor. Onları da bu binada gelip ücretsiz olarak gezip görebiliyorsunuz.
音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実現。目で見るだけだったウェブサイトに音声情報をインクルードすることで、情報に新しい価値を与え、他社との差別化に効果を発揮します。
Bu arabanın fiyatını da görebiliriz burada. altı milyon yedi yüz elli dokuz bin beş yüz yen. Fairlady Z versiyon S D Nissan'ın arabası. Burada da G T R Premium Edition, o da yirmi milyon üç yüz elli bin yen. Aynı binanın üçüncü ve dördüncü katı da Sony mağazası. Burayı da ziyaret edebilirsiniz. Burada da Sony ürünleri mevcut. Şu an üçüncü kattayım. Burada fotoğraf makineleri, kulaklıklar, işte lensler gibi ürünler var. Televizyonlar, telefonlar gibi ürünler var. Bu binanın adı bu arada Ginza Plaza. Ginza Plaza'nın ilk iki katı dediğim gibi Nissan Crossing. Üçüncü ve dördüncü katı Sony mağazası. Diğer üst katlarını bilmiyorum, gerek duymadım. <laughs> Oraya bakmayacağım sanırım. Sony mağazasında bir robot köpekçik.
Korktu senden anne.
Gel, aç kulaklarını. Gel diyorum. Evet, evet. Aferin sana. Aferin.
Sevince bak, ona göre tepki de veriyor galiba.
Çok güzelsin.
Şu anda bir bahçedeyiz. Size böyle Tokyo'nun göbeğinde bir bahçeden.
Sesleniyoruz. <laughs>
Bahçeden sesler görüyoruz.
Bildiriyoruz.
Tokyo'nun göbeğinde güzel bir bahçeden görüntü almak istedik. Ama nasıl bir bahçe? Bahçenin bir ilginç tarafı var. Şöyle hemen dönüyoruz.
Şöyle
Evet, şu an gördüğünüz gibi arkamda bizden daha alçak binalar, daha yüksek binalar.
bir
Burası Ginza Six alışveriş merkezi. Ginza merkezde Ginza'nın en yeni ve en büyük alışveriş merkezi. Buranın terasındayız.
büyük bir alışveriş merkezinin terası komple sanki bir orman gibi, bahçe gibi, kuşlar var, havuzlu bir alan var. Dinlenmek için gelip burada uzanabiliyorsunuz, oturabiliyorsunuz. Etrafınızda bir yandan TokyoTower bile gözüküyor arkadan. Görebiliyor musunuz şu anda bilmiyorum.
Evet, şurada kırmızı.
Evet, gökdelenler ve işte TokyoTower dahi görebileceğiniz bir manzara var. Burada dinlenmek gerçekten keyifli olur, manzara izlemek. Bu ağaçların altında oturmak istiyorum biraz.
Şimdi sizi bu güzel bahçe ve manzarasıyla baş başa bırakıyoruz. Tokyo Kulesi'ndeyiz. Yapımı bin dokuz yüz elli sekiz yılında tamamlanmış üç yüz otuz sekiz metre yüksekliğinde bir kule. Eyfel Kulesi'nden esinlenerek yapılmış Tokyo'nun simge yapılarından birisi. Yukarıda bulunan seyir terasıyla Tokyo'yu tamamen izleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz.
Kuleye çıkmadan önce biletlerimizi aldık. Şöyle bir koridordan bizi geçiriyorlar. Yapımı ile ilgili kulenin o yıllarda çekilmiş fotoğraflar sergileniyor. Buradaki çalışan mühendis ve işçiler. İki ayrı seyir terası var burada e, yukarı çıkmak için. Bir tanesi main deck. Bu main deck'e biz çıkıyoruz. E, orta kat yani burası. Şu, şu göreceğiniz yer. Bir tanesi de daha üstte top. Bu da ayrı bir bilet olarak satılıyor. İsteyen oraya da çıkabiliyor. Main deck yetişkin bin dokuz yüz yen. Çocuk için de yaşına göre bir fiyat belirleniyor. yedi on beş yaş arası dokuz yüz yen. Burada kadınlar da var çalışan. Şöyle göstermişler. Top deck girişi de üç bin iki yüz elli yen yetişkinler için. Çocuk da iki bin üç yüz.
Onu da tercih edebiliyorsunuz geldiğinizde. Biz açıkçası şu orta katı yeterli bulduk. Gece görüntüsü de şöyle.
Main deck'e çıktık. Olduğumuz yükseklik yüz elli metre yükseklikmiş. Kulenin toplam yüksekliği üç yüz otuz üç metre söylemiştim. Bir de top deck var. Top deck'e çıkmaya gereği duymadım açıkçası. Yani evet, daha yukarıdan bir manzara sunuyor olabilir ama aradaki fiyat farkı bana <laughs> gereksiz geldi açıkçası yani. Buradan göreceğimle oradan göreceğim arasında ne kadar fark var bilmiyorum. Neredeyse iki kat fiyat farkı vardı yani baktığınızda. Güney manzarasının zaman içerisindeki değişimi
Aa, büyük bir köprü gözüküyor.
ve günümüz.
Bak nehir var.
Bu da güneybatı manzarası. Şu yol bin dokuz yüz altmış beş yılında varmış. Şimdi günümüzdeki haliyle tekrar göstereceğim. Hala var aynı yol. Evet, şu, şu yol yine aynı. Ve günümüzdeki hali o da bu şekilde. Evet, o yolun günümüzdeki hali de bu şekilde duruyor. Geldik kuzeybatı manzarasına. Burada da yine aynı günümüzde korunmaya devam eden bir yol var. Şöyle geliyoruz. Ve güncel hali de bu şekilde. Son olarak kuzey manzarası, geçmişten günümüze ve şimdiki hali de bu şekilde. Tabii burası eminim ki gece çok daha iyi bir görüntü veriyordur. Aynı zamanda gece kulenin de kendisi ışıklandırılıyor. Burada da hatıra parası gibi şeyler alabiliyorsunuz. Uras bir tane alacak şu an. Hangisini alıyorsun Uras? Hangisini aldın? Şu mu? Evet, şu. Böyle bir hatıra parası aldı Uras. Yine burada kulenin içerisinde bir tane hediyelik eşya mağazası var. Burada da kuleyle ilgili işte minyatürler, hediyelik eşyalar, onlar da burada satılıyor. Kule şeklinde şişe yapıp içine su koymuşlar.
Su koymuşlar.
Onu da burada satıyorlar.
dört yüz on yen.
Meşhur Shibuya geçidindeyiz. Şimdi karşıya geçeceğiz. Işığın yeşil yanmasını bekliyoruz. İnanılmaz bir kalabalık. Hafiften yağmur da başladı.
İnşallah kaybolmayız ortada.
Evet, yandı.
Hadi gidiyoruz.
Şimdi burada insanlar ilk başta da koşup geçit boşken fotoğraf çekilmeye falan çalışıyorlar. İnanılmaz bir yoğunluk, kalabalık ve yukarıdan da biz buranın görüntüsünü aslında geçmeden önce bir yukarıdan çektik.
Yoğunluk var.
Magnet yüz dokuz diye bir alışveriş merkezi var.
Magnet yüz dokuz.
Magnet Shibuya yüz dokuz. Evet, şimdi oldu sanırım.
Geçtik.
Oradan evet geçebildik. Uras, kaybolmadın değil mi? Kaybolmadım.
Tamam.
O binadan biz yukarıdan size görüntü almaya çalıştık. Görüntü alabilmek için yani dandik bir kahveye beş yüz lira verdim yaklaşık, bin sekiz yüz yen. Bunun karşılığında da bir beğeninizi isterim açıkçası.
Lütfen.
Videoyu beğenmediyseniz şimdi bir beğenip abone değil, abone değilseniz de bir abone olursanız memnun oluruz.
Bir de yorum yazın.
Yorumlarda da yorumlarınız bizim için değerli.
Evet, bekliyoruz.
Onları da bekliyoruz. Şimdi karşıya geçtik. Nereye geldik? Karşıya geçince meşhur Hachiko heykeli var burada.
Evet, köpek Hachiko.
Hachiko bir köpek heykeli.
Hachiko sahibi ni iş çıkışında burada bekliyormuş her zaman. Sahibi ölmüş. Hachiko gelmeye devam etmiş. İş çıkışı noktasında Onu beklemeye devam etmiş yıllarca. En sonunda kendisi de ölmüş. Tabii çevredeki insanlar onu çok iyi tanıdıkları ve bildikleri için Hachiko'nun bu sadakatini gösteren bir işaret olsun diye buraya heykelini yapmışlar.
Şu an bu Tokyo'da sadakatin simgesi olarak bu heykel biliniyor. Köpeğin sahibine olan sadakati burada bir simge haline gelmiş ve burada heykeli var. Herkes bu heykele gelip gördüğünüz gibi sırayla fotoğraf çekiliyor. Bizim Uras da hızlı bir şekilde geçti. Onun da bir fotoğrafını çekiyoruz. Evet, Hachiko'yu da görmüş olduk. Tekrardan şöyle Shibuya geçidi. Şu an akşam, her yer ışıl ışıl.
Japonya maceramızın sonuna geldik. Biz çok keyif aldık bu geziden. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Yorumlarınız varsa lütfen bize iletin. Sorun.
Merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz varsa aşağıda yorumlarda buluşalım. Eğer videoyu da beğendiyseniz bir beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olursanız memnun oluruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu seyahatin de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki seyahatte yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.